Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı portakallı kurabiye yapacağız. Kurabiye için gerekli olan malzemeler: iki yüz elli gram margarin, bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, aldığı kadar da un ekleyeceğiz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ve üç tane de orta boy portakalımız var. Hadi yapımına geçelim. İlk öncelikle portakalımızı alıp dilim dilim keselim. Çok ince olacak bir şekilde. Şöyle ince olacak bir şekilde keselim. Kesim işlemimize devam edelim. İnceliği bu şekilde olacak. Şimdi kestiğimiz portakalı alıp bir tepsi alalım. Şöyle. Kestiğimiz portakalları tepsimizin üzerine bir peçete koyup kestiğimiz portakalları kestiğimiz portakalları tepsimizin içerisine alalım.
Aynı şekilde üzerine de bir kağıt havlu yardımıyla bastırıp portakalların suyunu alalım. Yani kuru, kuru olmasını sağlıyoruz. Bunu şimdi kenarda dinlendirelim. Aynı şekilde tekrardan kağıt havlumuzun üzerine aynı işlemi tekrardan uygulayalım. Aynı şekilde ikinci katmana da çıkalım. Ve şimdi aynı işlemi bu kata da uygulayalım. Şöyle üstlerini örtecek bir şekilde. Bunlar burada suyunu salırken, peçetemizin nemini alırken biz de hamurumuzu yapmaya geçelim. İlk öncelikle iki yüz elli gram margarinimizi ekleyelim. Üzerine bir su bardağı kadar pudra şekerini ekleyelim. Kakaoyu ekleyelim. Yumurtayı ekleyelim. Yumurtamızdan sonra da bir paket şekerli vanilinimizi ekleyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Azar azar unumuzu ekleyelim. Yoğurmaya başlayalım bakalım. Hamurumuz oldu. Kıvamının ne kadar yumuşak olduğunu sizlere göstereyim. Şimdi şekil vermeye geçelim. Yağlı kağıdımızı keselim. Şimdi yağlı kağıdımızı serdik. Üzerine kurabiye hamurumuzu koyduk. Şimdi üzerine tekrardan yağlı kağıdımızı serip hafifçe bastırıp merdane yardımıyla açacağız. Şimdi açalım.
Merdane yardımıyla açtıktan sonra streçimizi kaldıralım. Ve şimdi bir bardak yardımıyla keselim. Size şöyle kestiğim boyutu da göstereyim. Ve kestiğimiz parçaları bir spatula yardımıyla alıp tepsimize koyalım. Size tepsideki görünüşünü de göstereyim şöyle. Evet, evet, şekillerini verdiğimiz kurabiye hamurlarımız burada. Şimdi üzerine sularını aldırdığımız portakallarımızı yerleştirelim. Hafifçe bastıralım. Üzerlerine hafifçe bastırıyorum.
Gördüğünüz gibi şimdi, şimdiden bile şahane bir görüntüsü var. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi sıra süslemede. Evet, şimdi kurabiyemizi sizlere göstereyim. Şöyle altını, üstünü şöyle. Şimdi kurabiyemizi alalım ve çikolata sosuna yarım bir şekilde bandıralım. Ve tepsimize alalım. Çünkü birazcık çikolata sosumuzu buzdolabında donduralım. Evet, şimdi üzer şimdi üzerlerine Antep fıstığı koyacağım. Bunları koyduk. Şimdi kurabiyemiz hazır. Harika görünüyor. Tarifimi deneyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Fotoğraflarınızı Instagram sayfama bekliyorum. Instagram sayfamı takip ederseniz çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız ile desteklerseniz çok iyi olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.